Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mayer'in çoklu ortam tasarımı ilkelerinden bir tanesi olan tutarlılık prensibinden bahsedeceğiz. Daha önceki derslerimizde arkadaşlarımız kişileştirme ilkesinden bahsetmişti. Bu dersimizin sonunda kazanacağımız hedef davranışlar, tutarlılık prensibini tanımlayabilme, tutarlılık prensibinin 3 aşamasını kavrayabilme, tutarlılık prensibini örneklerle pekiştirebilme. Tutarlılık prensibi, konu ile ilgisi olmayan ses, görsel ve kelime gibi materyallerden uzak durulmasını savunur. Bu prensibe göre konu ile ilgisi olmayan sözcük, resim ve sesler kullanılmamalıdır. Kullanılan tüm resimler ve sözcükler birbirini destekleyici, anlamlı bir bütünlüğe sahip olmalıdır. Kullanılan resim ve diğer öğrenme nesnelerinin sözcüklerle ilgisi açıklanmalıdır.
Şimdi de tutarlılık prensibinin 3 ilkesini örneklerle açıklayalım. Görselde gitar resmi verilmiş ama ses keman sesidir. Görselle alakası olmayan ses kullanılmıştır. Tutarlılık prensibinin birinci ilkesine göre bu ilke öğrencilerin ilginç ama konuyla ilgili olmayan sesler içeren çoklu ortam sunumlarından ziyade bu gereksiz sesleri içermeyen çoklu ortam sunumlarından daha kapsamlı öğrenebileceklerini öngörür. Şimdi de doğru örneğimizi inceleyelim. Görselde insan vücudunun bütün organları gösterilmiştir. Bizim anlatmak istediğimiz sadece bir organdır. Burada gereksiz grafik kullanılmıştır. Tutarlılık prensibinin ikinci ilkesine göre konuyla ilgisi olmayan grafiklerden kaçınma. Derslerde konuyla ilgisi olmayan grafikler öğrenmeyi geliştiremez. Konuyla ilgisi olmayan grafikler üç şekilde öğrenmeyi köreltebilir. Bunlar dikkatin dağılması, bozulması, saptırmasıdır. Şimdi de doğru örneğimizi inceleyelim.
Bayrakların İngilizce isimlerinin yanında Türkçe isimleri kullanılmıştır. Bayrakların Türkçe isimlerinin kullanılmasına gerek yoktur. Tutarlılık prensibinin üçüncü ilkesine göre konuyla ilgisi olmayan kelimelerden kaçınma. Bu ilke öğrencilere öğretilmek istenen konunun kısa özetini sunmanın, konunun tüm ayrıntılarıyla sunulmasından daha etkili bir öğrenme sağlayacağını öngörür. Şimdi de doğru örneğimizi inceleyelim. Şimdi de kendimizi değerlendirelim. Öğrenme ortamlarında alakası olmayan ses ve resimlerin kullanılması hangi prensibe ters düşmektedir? Gereksizlik prensibi, tutarlılık prensibi, çoklu ortam prensibi, kişileştirme prensibi. Doğru cevabımız tutarlılık prensibi. Tutarlılık prensibine göre kullanılan tüm resimler ve sesler birbirini destekleyici ve anlamlı bir bütünlüğe sahip olmalıdır.
Evet arkadaşlar, bugün neler öğrendik? Tutarlılık prensibine göre anlaşılmayı güçleştiren seslerden kaçınmalıyız. Gereksiz veya konuyla ilgisi olmayan grafikler kullanmamalıyız. Bütünlüğü bozan kelimeler kullanmamalıyız. Bugünlük dersimiz bu kadar. Haftaya bölümleme ve ön çalışma prensibiyle görüşmek üzere.